Çıraklık eğitim merkezlerimiz bizim için olmazsa olmazımız. Türkiye'de değil, dünyada da bu sanatkarımızın çok değer verildiği bir sistemdir. Çıraklık Eğitim Merkezi'nde de biz dükkan açtıktan sonra da Çıraklık Eğitim Merkezi'ne müracaat ederek oradan belgelerimizi aldık. Önce kalfalık, ustalık, ondan sonra da usta öğreticilik. Ama burada en önemlisi, şimdi sistem değişti. Çıraklık Eğitim Merkezleri farklı bir konuma geldi. Şu anda Çıraklık Eğitim Merkezleri hem ülkemizde ara elemanı yetişmesine bir vesile olur, hem de gelecek çocuklarımızın sanatkar olmasına bir önderlik yapacak bir sıfat olduğunu buradan söyleyeyim. 3308 sayılı esnaf ve sanatkarlarımız belgelerini zorunlu hale gelen bir yapısı var. O zorunlu hale gelen yapısını da bugünkü çocuklarımızın işte 4 artı 4 artı 4 bu sisteme göre ortaokulu bitiren çocuklarımızın mutlaka bir sanatla ilgisi olsun, sanatkar olacaksa mutlaka çıraklık eğitim merkezlerine müracaatlarını yapsınlar. Tüm ailelere, ülkemizdeki gençlerimize bizzat sesleniyorum. Eğer siz çıraklık eğitim merkezine giderseniz sigortalarınız ödenir. Gireceğiniz iş yerlerinde de hem pratik hem teorik eğitimleri alarak iyi bir sanatkar yetişirsiniz. Ekmek kapısı olacak bir Avrupa var. Bu Avrupa'ya gittiği zaman da ne iş yapıyorsun dediği zaman ben mesleksizim deme şansı yok. Her işi yapacak deme şansı yok. Ellerinde belgeleri, ellerinde kollarında da bilezikleri, bu bileziklerle birlikte onları tercüme ederek güzel bir işlere girebilirler. Güzel bir eğitimle birlikte güzel bir hem sanayici hem fabrikatör hem de geleceğe ışık tutacak nice nice işsiz gençlerimizi çalıştırmaya bir vesile olur. Bu ara elemanı yurt dışından gelen yabancıların çalıştığı ülke olmasın. Kendi ülkemize kendimiz sahip çıkalım, teknolojiyle buluşalım ve gelecek nesillere de sanatkarlar olarak onlara bu bilgilerimizi, bu becerilerimizi, bu tecrübelerimizi hem okulun sayesinde Çıraklık Eğitim Merkezi hem de bizim bilgilerimizi, ustalarımızın bilgileri onlara aktaralım.
18 yaşından gelen çocukları zor eğitiriz. Ama ilkokulu bitirmiş, ortaokul çağındaki çocuğu çok güzel eğitiriz. Okul bir vesiledir, okul bir bilgi çağıdır. İş yeri ahlak ve kuralları öğretir. Bunları birleştirdikten sonra ahlakı düzgün olur, bilgisi düzgün olur. O liseye gidemeyen, ortaokulu bitiren gençlerimiz de liseye gitmiş olur. Liseyi bitirdikten sonra 2 yıllık meslek okulları, 4 yıllık üniversitemiz kapıları açılır. Çıraklık eğitimlerine biz bütün meslek odaları başkanları olarak çok destek veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Bizim bu konuştuklarımızı mutlaka dikkate alsınlar bütün aileler, çocuklarımız ve ülkemize iyi bir sanatkar, iyi bir genç, iyi bir nesil, iyi bir geleceğimizi teminat altına alalım ve bunlarla yola devam edelim. Genç kızlarımızın hepsine sesleniyorum buradan. Ortaokuldan sonra mutlaka kendilerine göre bir meslek seçsinler. Çıraklık eğitim merkezlerimizde buna çok endeksli bir yapısı var. Aynı zamanda da kendilerini iş kadınları olur, iş sahipleri olur ve kollarında altın bilezikleri de yeniden ikinci bir bileziğe sahip olurlar.